Bakın e, az önce hukukçular da konuştu, uzman da vatandaş da konuşuyor. Bir şey lazım. Bizim muhabirimizin orada bir ifadesi var. Erken yaşta, hayır erken yaşta emeklilik değil. E Y T erken yaşta emeklilik değil. Emeklilikte yaşa takılanlar. Düşünebiliyor musunuz? Siz maç başlarken doksan dakika diye kuralları koymuşsunuz. Maç bitmek üzere veya yarısında e, kural değiştiriyorsunuz. E, oyunun kuralını değiştiriyorsunuz. Burada ciddi bir haksızlık var. Ciddi bir mağduriyet var. Ve milyonlarca insan mağdur. Bu insanlar yola çıkarken, işe başlarken e, e, düzenlemeler, kurallar, genelgeler, yasalar, işçi, işveren yasası belli, sigortalılık, emeklilik şartları belli. Ama zamanla siz ne yapmışsınız? Bu düzenlemeleri yeni çıkardığınız ve bu insanları mağdur eden, milyonları mağdur eden düzenlemeyi geriye doğru işleterek milyonlarca insanı mağdur etmişsiniz. Eskiler derdi, er, er, erken kalkan yol alır. Ya bu, peki bunu kaldırdığınız zaman adalet bunun neresinde olacak Allah aşkına? Ee, bir şart vardı, o beğenmediğiniz eski Türkiye'de bile diyelim ki yirmi beş yılı dolduran ve yedi bin günü dolduran e, kişi emekli oluyordu. Yaşı ne olursa olsun. Neden? Çünkü erken başlamış çalışmaya. Erken başlamış, gününü doldurmuş, emeğini vermiş, alın terini dökmüş. E birader sen yani geç başladıysan erken işe başlayanın suçu ne? Burada bir adalet ve hakkaniyet olması gerekmiyor mu? İsteyebilirsiniz şu kadar gün, bu kadar, değil mi? E, hizmet süresi, e, bunu doldurmuş adam fazlasıyla çalışmışsa yaş, ben kırk, elli, otuz bile demiyorum. Yaşını doldurmuşsa bir şahıs kardeşim, çalışmışsa, gününü, hizmetini tamamlamışsa anında emekli edeceksiniz. Kusura bakmayın. Ya illa yaşlanacaksın diye bir şey yok. Hizmetini tamamladın mı kardeşim? Çalıştın mı? Primini ödedin mi? Bitti. Ya öbür adam geç başlamış. Geç çalışmaya başlamış. O bekleyecekmiş. E tamam beklesin. E benim suçum ne? Ya da ötekinin erken işe başlayanın suçu ne? Erken yola çıkanın suçu ne de bekletiyorsun? Bunun bir mantığı var mı Allah aşkına? Bu adaletle, hakkaniyetle asla uyuşmuyor. Dolayısıyla kesinlikle ve kesinlikle olay burada kalmamalı. Bu yasa ve düzenlemeler haksızlığı giderecek şekilde yeniden düzenlenmeli, yeniden gözden geçirilmeli. Çalışana ve emeğe saygının gereği budur. Yoksa e, herkesi aynı kategoriye koyup herkes aynı yaşı bekleyecek. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Ne kadar çalışmışsa, hak etmişse hak ettiği anda hakkını vereceksin. Bekletemezsin. Hakkını vereceksin. İlla ölüme yaklaşınca ben seni emekli ederim demeyeceksin. Bunu da söylemiş olalım. Sevgili izleyenler.